Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Kendinizi Türkiye'de güvende hissediyor musunuz? Türkiye ne kadar güvenli bir ülke? Bu soruların cevapları maalesef çok iç açıcı değil. Şimdi karşımızda bir de seçim var. Seçimlere doğru giderken hepimiz endişeleniyoruz. Çünkü daha önce yakın zamanda Erdoğan kaybetme ihtimali olan seçimlerden önce ya da kaybettiği seçimlerden sonra yeniden o seçimi kazanabilmek için, 400'ü alabilmek için o işte huzur içinde çözülmeyince nelerin ortaya çıktığını, Türkiye'nin başına neler geldiğini hepimiz gayet iyi hatırlıyoruz ve acı bir şekilde hatırlıyoruz. Ve şu anda Türkiye'ye dair dünyanın farklı ülkelerinden kendi vatandaşlarına uyarılar gidiyor sevgili izleyenler. Hollanda ve İngiltere'nin ardından Beyoğlu'nda bulunan Almanya'nın İstanbul Başkonsolosluğu da güvenlik endişesi gerekçesiyle geçici olarak kapatıldı. İktidardan henüz bir açıklama yok. Buna Kanada'da eklendi sevgili izleyenler. Kanada da kendi vatandaşlarını uyardı. Hollanda, İngiltere, Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada kendi vatandaşlarını uyarıyorlar. Terör saldırısı olabilir diye ve konsolosluklarını geçici olarak kapatıyorlar. Çok ciddi önlemler alıyorlar sevgili izleyenler. Bunu sadece Türkiye'yi güvensiz bir ülke gibi göstermek için, sırf böyle bir kötü imaj oluşturmak için yapıyor olabilirler mi sizce? Diyelim ki dış güçler bunu bilerek yapıyorlar. Türkiye'yi güvensiz bir ülkeymiş gibi göstermek için böyle bir kirli çabanın içine giriyorlar. Peki iktidar sizin gönlünüzü rahatlatacak, halka güven verecek bir şey söylüyor mu bu konuda? Bu konuda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu nasıl bir açıklama yaptı şu ana kadar? Süleyman Soylu sallıyor sevgili izleyenler. Süleyman Soylu dün yine demiş ki bir yerde gene petrol bulmuşlar. Öyle bir petrolmüş ki bu. Çıkardığın gibi traktöre koy çalıştırıyormuş. O kadar kaliteli petrolmüş. Tabii bizim o petrolü bulduğumuzu duyan Avrupa, Amerika filan çıldırmışlar, kahrolmuşlar, kıskançlıktan çatlamışlar sevgili izleyenler. Süleyman Soylu'nun açıklamaları genelde bu yönde. Ama şu anda karşımızda dünyanın farklı ülkelerinden gelen böyle ciddi uyarılar var. İnşallah bu güvenlik endişesi sadece endişe boyutunda kalır ve herhangi bir olumsuz durum yaşamayız sevgili izleyenler. Ben yine iyi düşüneyim istiyorum. Yine iyi cümleler kuralım. Yine pozitif düşünelim. Aman ha diyelim. Ama bahsettiğimiz ülke Türkiye ve maalesef biz Türkiye'de çok kötü şeylere şahit olduk son 10 yıl içerisinde, özellikle iktidarı kaybetmek istemeyen, suça bulaşmış, tamamen suça batmış bir zihniyetin o iktidardan inmemek için yapabileceği kötülüğün haddi hesabı olmadığını hepimiz acı bir şekilde defalarca gördük. Erdoğan İsveç'e sallamış ve demiş ki İsveç boşuna uğraşma, sen benim mukaddes kitabım Kur'an'ın yakılmasına, yırtılmasına müsaade ettiğin sürece biz sizin NATO'ya girmenize evet demeyiz. Ne kadar büyük hassasiyet değil mi sevgili izleyenler? Keşke eline bir de Kur'an alıp böyle kürsüden sallasaymış, böyle daha güzel olurdu seçime doğru giderken Erdoğan'ın eline yakışır kürsüde bir Kur'an. Hatta direkt Kur'an okuyarak başlasaydı konuşmasına. Yapar mı? Yapar. Yakında göreceğiz. Erdoğan'ın namaz kılarken göreceğiz. Kur'an okurken göreceğiz. Tabii böyle fakir sofrasına diz çöküp oturduğunu göreceğiz. Bunlar olacak sevgili izleyenler.
Ama bunun ötesinde uluslararası bir durum var şu anda. Dünyada bir savaş var, Avrupa'nın ortasında Ukrayna'da bir savaş var ve dünya çok belirgin bir şekilde ikiye bölünüyor. Ve Türkiye burada ne yapacak? Nasıl bir yol alacak? Şu anda Türkiye denge politikası yürütüyormuş gibi görünüyor. Ya işte Rusya ile Avrupa arasında bir de alakası bile yok sevgili izleyenler. Tamamen dengesiz bir politika var. Ne yapacağı belli değil. Ne yapacağını hiç kimse öngöremiyor. Bugün İsveç'e kesinlikle senin NATO üyeliğine evet demeyiz diyen Erdoğan'ın 3 gün sonra İsveç'in NATO üyeliğini onaylayabileceği bir durum var. Ve bunu biz biliyorsak bunu dünya da biliyor. Erdoğan şimdi bu Kur'an yakılması dangalaklığı üzerinden pazarlıkta el yükseltmeye çalışıyor sevgili izleyenler. Ve bunu kullandığını, bu konuda son derece omurgasız davranabileceğini hepimiz biliyoruz. Kendi tabanı da biliyor, o konuştuğu milletvekilleri de biliyor, hitap ettiği insanlar da biliyor. Kendisi de çok iyi biliyor kendisini. O yüzden bu kadar rahat, bu kadar keskin, bu kadar büyük laflar ediyor. Çünkü tükürdüğünü yalamamak gibi bir prensibi yok kendisinin. Yalar, her türlü yalar. Mevlüt Çavuşoğlu da diyor ki İsveç'in NATO'ya üyeliğini engellemeye çalışıyorlar. Kim engellemeye çalışıyor? Hani anladığımız kadarıyla Mevlüt Çavuşoğlu İsveç'in NATO'ya üye olmasını istiyor ama birileri engel oluyor. Kim engel oluyor? Mesela bu engel olmaya çalışanların oyununu bozuverin ya. Mesela deyin ki bu Kur'an yakan manyakları kesinlikle İsveç'le özdeşleştirmiyoruz. Gerçek Hristiyanlık bu değil deyin mesela. Oluyor yani bazen kendisini Müslüman olarak tanıtan bazı katiller, canavarlar çıkıyor ve çok kötü şeyler yapıyor. Sonra biz çıkıp şey diyoruz, gerçek İslam bu değil, gerçek Müslümanlık bu değil diyoruz. Mesela çıkın burada bir büyüklük gösterin ve Avrupa'ya ders verin, İsveç'e ders verin ve deyin ki İsveç'in NATO'ya üye olması bizim için son derece önemli. O yüzden birilerinin bilerek yaptığına emin olduğumuz bu provokatif hamleleri boşa çıkarıyoruz ve Kur'an yakan manyakların oyununa gelmiyoruz deyin. İsveç Başbakanı Kristersson ülkede Kur'an yakma eylemleri düzenleyenler için İsveç karşıtı dış güçlerin işine yarayan kullanışlı aptallar demiş. Bak Erdoğan'la Mevlüt Çavuşoğlu'la falan muhatap oldu. Aynı jargona o da dönüyor yavaş yavaş. Hemen etkileniyor sevgili izleyenler. Bakıyor ki Türkiye'de işe yarıyor. Lan Türkiye'de dış güçler dedi adamlar 20 yıldır kullanıyorlar, işe yarıyor. Türkiye'de 20 yıldır montaj dublaj diyorlar, işe yarıyor. Türkiye'de 20 yıldır din, iman, vatan, millet, şehitlik, bayrak diyorlar, işe yarıyor. Biz de deneyelim diye düşünmüş olabilir. Tamam Sayın Başbakan, haklısınız. Birileri İsveç'in NATO'ya üye olmaması için bunları yaptırıyor diyelim. Siz ne yapıyorsunuz o arada? Bu herif bağıra bağıra gelmedi mi? Bu herif önceden duyurmadı mı? Gideceğim Türk konsolosluğunun önünde Kur'an yakacağım demedi mi? Gideceğim caminin önünde Kur'an yakacağım demedi mi? Önceden duyurmadı mı bunu? Duyurdu. Bütün kameralar, bütün televizyonlar, bütün gazeteciler orada değil miydi? Oradaydı. E siz de oradaydınız. Polisleriniz de oradaydı. Engel olsaydınız, bu kadar önemliyse, bu kadar kritikse ve olayın iç yüzünü de biliyorsanız dış güçlerin oyununa gelmeyi verin ya. Meral Akşener 14 Mayıs'ta Beştepe'deki müdürü kovacağız demiş. İnşallah temennimiz o yönde. Yani Beştepe'deki müdürü kovun ve Beştepe'deki o kaçak sarayı da artık Cumhurbaşkanlığı sarayı olarak kullanmayacaklarını, ilan ettiler. Dediler ki biz Çankaya Köşkü'ne taşıyacağız Cumhurbaşkanlığını, böyle israf, böyle görgüsüzce yapılmış bu binayı da artık o sarayları da halkın kullanımına nasıl açacaklar? Bence bu referandumla, halk oylamasıyla karar verilebilir. Mesela o sarayın ne olacağına gençler karar versinler. Ömürlerinin en güzel yıllarını Erdoğan rejiminin altında geçirmiş, böyle moralleri bozulmuş, umutlarını yitirmiş gençler karar versinler mesela. Ne olsun kaçak saray, neye dönüştürelim diye halka sormak lazım bunu, değil mi? Meral Akşener bu konuda gerçekten büyük çaba gösteriyor. Kemal Kılıçdaroğlu büyük çaba gösteriyor. Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu büyük çaba gösteriyor. Temel Karamollaoğlu büyük çaba gösteriyor. 2300 maddelik bir ortak mutabakat metni oluşturuyorlar. Bu o kadar zor ki sevgili izleyenler. Bu o kadar kıymetli ki. Bakın dünyanın en medeni, en demokrat ülkelerinde dahi bazen iki tane, üç tane parti bir araya gelip koalisyon kurmakta zorlanıyor. Belçika'da neredeyse bir yıl boyunca koalisyon kurulamadığını hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Almanya'da en son seçimlerden sonra 3 ay uğraştılar koalisyon hükümetini kurabilmek için. 2 tane, 3 tane parti bir araya geldiler ve kim hangi bakanlığı alacak, politikamız ne olacak diye sorunlarını 3 ayda zor çözebildiler. Bizim karşımızda birbirine çok az benzeyen 6 tane siyasi parti var. Bir araya gelmişler ve 2300 maddelik bir hükümet programı hazırlamışlar. Bu çok kıymetli ve insanlarda da bir heyecan oluşturduğu doğru. Adayın kim olduğundan bağımsız, adayın kim olacağından bağımsız bu 6 siyasi parti, bu liderler bir araya gelsinler, birlikte güçlü güzel bir fotoğraf versinler, İnsanlara bir umut versinler. Bu iş olur dedim ya. Aday kim olursa olsun bu seçimi kazanırlar diye bir hissiyat oluştu bende. Ama dün akşam çok acayip bir şey oldu. Bu altılı masanın içinden, altı liderin içinden birisi çok acayip bir şey yaptı sevgili izleyenler. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal öyle bir şey paylaştı ki, yani öyle bir şey yazdı demeyeceğim bakın, öyle bir şey paylaştı ki. Çünkü bu bir paylaşımdı. Oturmuş, düşünmüş, taşınmış, yazmış. Sonra onu bir grafik tasarım gibi bir tasarım oluşturmuş. Font seçmiş. Başlığını böyle bold, büyük karakterlerle yazmış filan. Burada tekrardan telaffuz etmeyeceğim. İğrenç bir şey yazdı. Ümit Özdağ ona bir şey demiş. Ne dediğini bilmiyorum Ümit Özdağ'ın. Ne dediğinin de hiçbir önemi kalmıyor sevgili izleyenler. Ümit Özdağ'ın nasıl bir politikacı olduğunu az çok biliyoruz. Ümit Özdağ'ın ne yapmaya çalıştığını az çok görüyoruz, biliyoruz, anlıyoruz. Ama Millet İttifakı'nın içinde yer alan bir lider olarak Gültekin Uysal tam da böyle pozitif rüzgarlar esmeye başlamışken, tam da 2300 maddelik bir ortak mutabakat metni yayınlanmışken, halkın bir umuda ihtiyacı varken, seçime doğru gidilirken tutuyor, öyle acayip, öyle iğrenç bir şey yazıyor ki sevgili izleyenler. Sonra da diyor ki kastımı aşan çok yanlış bir örnek. Ya tam olarak kastınız ne sizin ya? Bakın insan öfkelenir. İnsan söver, insan ağzını bozar. Karşısında onu çok öfkelendirecek, çok kızdıracak birisi olabilir, bir durum olabilir. Hatta kasıtlı bir şekilde onu kızdırmak için birileri ona böyle sataşıyor olabilir. Ama insan bir anlık öfkeyle söver, sayar, ağzını bozar.
Ama Gültekin Uysal'ın Twitter'dan paylaştığı şey bir anlık öfkeyle yapılmış bir paylaşım değildi sevgili izleyenler. Yani eline telefonu alıp hırsla bir tweet yazmamış. Bayağı oturmuşlar. Artık telefonlarında nerede bir tasarım yaptılarsa o metni yazmışlar, o iğrenç cümleleri yazmışlar. Sonra da Twitter'dan paylaştı bunu bakın. Onu tweetine bir görsel olarak eklemiş. Bunu neden söylüyorum? Çünkü bu bir anlık öfkeyle yazılmış bir şey değil. Berbat bir şey sevgili izleyenler. Ben dümdüz söyleyeceğim. Gültekin Uysal'ın istifa etmesi lazım. O cümleyi yazan birisinin istifa etmesi lazım. Üstelik sadece kendi itibarı, kendi saygınlığı falan için değil. Türkiye bir seçime doğru gidiyor. Hayati bir seçime gidiyor. Zaten iktidarın neler yapabileceğini, anayasayı çiğneyebileceğini, kanunu çiğneyebileceğini, YSK'yı, Anayasa Mahkemesi'ni sürekli konuşuyoruz. İnsanların umut bağladığı, bin bir emekle oluşturulmuş, bin bir emekle uzun zamandır bir stratejiyle yol alan Millet İttifakı'nın içinden bir lider çıkıp böyle bir şey yazabiliyorsa, böyle bir kafadan, böyle bir zihniyetten hiç kimseye fayda gelmez. Gültekin Uysal köşesine çekilsin, partinin genel başkanlığını bıraksın, yerine başkası gelsin. Demokrat Parti Millet İttifakı'nın içindeki yolculuğuna yeni bir isimle, yeni bir simayla devam etsin. Bundan başka bir çözüm yolu ben göremiyorum. Ha, halk bunu unutur mu? Unutur. Neler unutulmadı? Bunlar da unutulur. Evet, özür dilemek, hatasını anlamak, hatasını kabul etmek bir erdemdir. Ama bu bir özürle geçiştirilemeyecek kadar büyük bir kötülüktür. Çok kötü bir laftır. O yüzden Gültekin Uysal derhal istifa etmeli ve Millet İttifakı'nı da rahatlatmalı. Sinan Ateş'in dayısı, AKP verdiği sözleri tutmazsa dostlarımız konuşmaya başlayacak demiş. Ya bu cümle beni bir rahatsız ediyor sevgili izleyenler. Bu tavır, bu durum beni rahatsız ediyor. Acılı bir aile var. Evlatları katledilmiş ve Türkiye'yi sarsan bir suikast var. Bütün Türkiye'nin bundan haberi var bak. MHP kendi içinde kaynıyor resmen. Dikkat ederseniz AKP'den de bu konuda çok net cümleler duyamıyorsunuz. Çünkü orada pazarlıklar dönüyor. Orada bir güç mücadelesi dönüyor. Ve diğer taraftan aileden birisi çıkıp diyor ki bize bazı sözler verildi. Size söz verilmemiş olsa bile adaletin yerine getirilmesi gerekiyor. Suçluların bulunması gerekiyor. Size söz verilince mi adalet yerine gelecek? Ve sizin dostlarınızın bildikleri önemli şeyler varsa ve onların o bildiği şeyler bu ülke için, bu toplum için önemliyse neden susuyorlar? Size verilen sözler tutulunca o hakikatler gizlenecek mi? Onlar önemsiz hale mi gelecek? Adalet dediğimiz terazi birilerinin keyfine bırakılamaz. Hatırlıyor musunuz? Bir tane kadın ağaca tırmanmıştı. Belki hatırlayanlarınız vardır. 15 Temmuz'dan sonra kocası tutuklanmış. Bir asker tutuklanmış ve kadın kocasının masum olduğuna inanıyor ve bunun için mücadele ediyor. Hatırlayanlarınız olacaktır bunu. Kadın ağaca tırmandı, kendisini Erdoğan'a gösterebilmek ve sesini duyurabilmek için. Sonra Erdoğan onu gördü bir mitingde. Kadını yanına çağırdı Erdoğan. Kadın durumu Erdoğan'a anlattı ve kocası serbest kaldı. Kocası gerçekten de darbeci değilmiş. Darbeyle marbeyle alakası yokmuş. Böyle binlerce insan var. Böyle on binlerce, yüz binlerce insan var. Herkes bir ağaca mı tırmanacak? Herkes yüksek bir tepeye mi çıkacak?
Herkes bir yüksek yere çıkıp bağıracak mı? Adalet böyle yürümez. Adalet böyle yürümez, böyle yürümemeli. Böyle yürüdüğü zaman işte böyle durumlarla karşı karşıya kalıyoruz. Söz verdiler. Tutmazlarsa ne olacak? Erdoğan'la Bahçeli otururlar, pazarlıklarını yaparlar ve bu dosyanın üstünü kapatıverirler. Uzunca bir zamandır Türkiye'nin gündeminde EYT diye bir kısaltma vardı sevgili izleyenler. Emeklilikte yaşa takılanlar. Bir şey itiraf edeceğim. Konu hakkında doğru düzgün hiçbir bilgim yoktu. Ve açıp da böyle detaylıca da okumadım. Ama sosyal medyada çok aktiftiler. Sürekli her yerde haklarını arıyorlardı. Muhalefet destek verdi onlara. Sonra EYT'lilerin bu taleplerine iktidar kesinlikle olmaz, öyle şey olur mu filan diye tepki gösterdi, reddetti. Erdoğan da başta olmak üzere. Sonra dedi ki biz EYT'lilerin taleplerini kabul edeceğiz. Ve bir anda rüzgar tersine döndü. EYT'lilerin talepleri kabul edildi. Bir anda 2 milyona yakın insan emeklilik hakkı kazandı. Sorun çözülür gibiydi, çözüldü gibiydi. Hani ben mevzuyu çok da detaylı bilmiyordum ama ondan sonra baktım neymiş bu diye. Ha evet böyle bir konuymuş dedim. Helal olsun, adamlar mücadele ettiler, insanlar mücadele ettiler ve haklarını aldılar demiştik ama konu tam da çözülememiş gibi görünüyor sevgili izleyenler. 5000 prim günü üzerinden emekli olmayı bekleyen EYT'lilere kademeli olarak 5975 güne kadar uzayan eski sistem uygulanacak. Bu sefer de EYT değil de EPT, emeklilikte prime takılanlar diye bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Peki ben bundan neden bahsediyorum? Hani dedim ya konuyu çok iyi bilmiyorum, detaylı bilmiyorum. O zaman Ahmetciğim madem bilmiyorsun niye giriyorsun konuya? Demek de haklısınız. Sadece şunu söylemek için. Şu son dönemlerde yapılan hiçbir şey sorunu çözmek için yapılmıyor. Şu son dönemlerde Erdoğan'ın müjde diye açıkladığı hiçbir şey sorunu çözmek için uzun vadeli sorunu çözelim ve insanlar bir daha böyle sorunlar yaşamasın, ülkemizde bir daha böyle sorunlar olmasın, her şey son derece stabil ve düzgün bir şekilde ilerlesin diye yapılmıyor. Bunlar sadece seçim yatırımı. Bunlar sadece göz boyama. Bunlar öyle uzun uzun düşünülmüş, derin derin planları yapılmış, 20 yıllık, 30 yıllık, 40 yıllık, 50 yıllık planlar filan değil. Sadece 3 ay sonra, 5 ay sonra iktidarda kalabilmek için yapılmış hamleler ve neticesinde de ortaya daha büyük sorunlar çıkacak. Belki birileri rahat edecek, belki birilerinin sorunları çözülmüş olacak ama Türkiye kucağında daha çözümsüz hale gelmiş, daha da kör düğüm olmuş sorunlarla karşılaşacak. Biz bunun ekonomik sonuçlarını göreceğiz. Biz bunun sosyal sonuçlarını göreceğiz. Bunun asıl zararını belki biz görmeyeceğiz ama bugünün çocukları görecekler. 20 yıl sonra diyecekler ki zamanında böyle bir şey yapılmış, seçimi kaybetmemek için bir tanesi çıkmış, böyle bir karar vermiş, böyle bir şeye imza atmış. Şimdi biz o 20 yıl önceki yanlışın hesabını ödüyoruz diyecek insanlar. Tıpkı bizim bugün 20 yıl önce, 30 yıl önce yapılan yanlışların hesabını ödediğimiz gibi. Böyle kısır döngü devam edecek. Türkiye'nin bu saçmalık döngüsünden kurtulması gerekiyor. O yüzden de yapılacak en doğru adım kişilerden bağımsız, olaylardan, durumlardan bağımsız, ani gelişmelerden bağımsız, düzgün bir şekilde işleyen bir sisteme kavuşması.
Buna demokrasi diyebilirsiniz. Buna kuvvetler ayrılığı diyebilirsiniz. Aklın, mantığın, bilimin ışığında insanların düzgün bir sistem içerisinde herkesin görevini yaptığı, herkesin neyle karşı karşıya olacağını bildiği, herkesin kuralların ne olduğunu gayet iyi bildiği ve herkesin kurallara uyduğu bir sistem. Sürprizlere açık olmayacak bir sisteme ihtiyacımız var. Bakalım birkaç ay sonra seçimler var. Seçimlerden nasıl bir sonuç ortaya çıkacak ve o sonucun neticesinde Türkiye nereye doğru yol alacak?